Bu şehir İstanbul ki bir müslü behadır. Bir sengine yekpare, acem mülkü fedadır. Derler ki her gelen yeni bir şehir kurmuş ve İstanbul hiçbir zaman yeni olmamış. Medeniyetleri kendine hayran bırakan şehrin tarih boyunca birbirinden farklı çok ismi olmuş, uğruna büyük mücadeleler verilmiş. Yeditepe üzerine kurulan İstanbul, yüzyıllar boyunca efsanelere konu olmuş. Efsaneye göre İstanbul, Peygamber Efendimizin doğumundan bin altı yüz yıl önce insanlara, cinlere ve kuşlara hükmeden Süleyman Peygamber tarafından kurulmuş. Kaf Dağları'na kadar yeryüzünün tek sultanı olan Hazreti Süleyman'a itaat etmeyen bir kral varmış. Bu, okyanusun ortasındaki Ferendüz Adaları'nın hakimi Kral Ankur'muş. Hazreti Süleyman, Ferendüz Adaları'na bir sefer düzenlemiş. Esen rüzgara kendisini ve ordusunu okyanusa götürmesi için emir vermiş. Yeryüzündeki tüm diğer krallıklar gibi Ankur'un krallığı da Hazreti Süleyman'ın kudreti karşısında yenilmiş. Adada kralın dünyalar güzeli kızı Alina da varmış. Hazreti Süleyman onu hak dinine davet etmiş ve evlenmişler. Ancak Alina yeni yaşantısına bir türlü alışamamış. Günlerce ağlamış, kederinden mahvolmuş. Bunu gören Hazreti Süleyman şöyle söylemiş. Ağlaya ağlaya kendini helak edeceğine, varsa bir dileğin söyle bana. İşte o zaman Alina kendisi için görkemli bir saray yapılmasını istemiş. O sarayın içinde dua ederek geçirecekmiş ömrünü. Hazreti Süleyman eşinin isteği üzerine kuşları, rüzgarları, insanları ve cinleri toplayıp emir vermiş. Dünyanın en güzel yerini bulmalarını istemiş. Yedi gün boyunca dolaşmışlar. Sonunda Karadeniz'i Marmara'ya bağlayan kıyılarda bir yer bulmuşlar. Orada ışıltılı denizde balıklar süzülüp duruyor, yemyeşil çimenler parıldıyormuş. Süleyman Peygamber hemen İstanbul'a gelmiş, şehrin dört bir yanını gezdikten sonra Sarayburnu'nda durmuş. Orada bir ibadethane yaptırmış ve İstanbul için dünya durdukça mamur ve şenlik ola diye dua etmiş. İstanbul'un kuruluşuyla ilgili bu efsaneyi Evliya Çelebi anlatmış, kaynak olarak da Yanevan isimli bir Yunan tarihçiyi göstermişti. Zamanın henüz yazılmadığı çağlarda kısraktan doğma bir hükümdar yaşarmış. Adı Yanko'ymuş. Kısraktan doğduğu için ona herkes Madyanoğlu dermiş. Yanko, yeryüzünün en büyük hükümdarlarından biriymiş. Bir gece rüyasında ışıl ışıl denizin kıyıları aydınlattığı bir yer görmüş. Uyandığında rüyasını gördüğü yerin bulunması için emir vermiş. İstanbul'u bulduğunda Onu uyarmış ve şehrin uğursuzluk getireceğini söylemişler. Ancak otuz yılda bir gelen uğurlu bir zamanda inşaata başlanılabilirmiş. Bu uğurlu vakit geldiğinde haber verilmesi için şehrin her yanına çanlar koydurmuş. Ancak bir gün şehrin üzerinden uçan bir leylek ağzındaki yılanı büyük çana düşürmüş. Herkes uğurlu vaktin geldiğini zannedip çalışmaya başlamış ve şehir inşa edilmiş. Yanko, koskocaman bir ejderha heykelinin ardından halka seslenir, kendisine tapınmalarını istermiş. Kahinler onu uyarmış. Büyüklendiğini, yanlış yaptığını ve şehrin büyük bir felakete sürüklendiğini söylemişler. Yanko korkmuş. Şehrin dört bir yanına tılsımlar yaptırmış, onlarca mabet inşa ettirmiş. Ancak bu onu felaketten kurtaramamış. Baharı müjdeleyen bir ayin sırasında yeryüzünün gelmiş geçmiş en korkunç depremi gerçekleşmiş. Yanko, halkı ve görkemli mabetleriyle birlikte yok olmuş. Efsaneye göre Byzas adlı genç Yunanistan'daki baskılardan bıkmış ve yanındakilerle birlikte kendine yeni bir şehir kurmak üzere Megara kentinden yola çıkmış. Yolculuk bilinmezlerle doluymuş. Bu yüzden Delphi kahinine danışmış. Kahin ona kentini kuracağın yer körler ülkesinin tam karşısında demiş. Byzas arkadaşlarıyla günlerce dolaşmış durmuş. Ancak körler ülkesi diye bir yer bulamamış. Sonunda dinlenmek için durdukları Sarayburnu'na hayran kalmışlar. Byzas yanındakilere dönüp şöyle söylemiş. Bu kadar güzel bir yeri görmeyip karşısındaki yeri beğenenler ancak körler olabilir. Böylece karşılarındaki kente Kalkedon yani Kadıköy adını vermişler. Megaralıların ardından şehir, Byzas'ın kenti anlamına gelen Bizans adını almış. İstanbul'un kuruluşu hakkında belki de sayısız efsane var. Ancak bu üç hikaye özellikle Bizanslıların en çok kabul ettiği efsaneler oldu. Hatta İstanbul'un fethi sırasında Yanko'nun yaptırdığı tılsımların kendilerini koruyacağına inandılar. Bilinen tarihi iki bin altı yüz yıl önceye uzanan bu masalsı şehir, tarihin en önemli olaylarına tanıklık etti. İstanbul'un üç efsanesi hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz G Z T'ye abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şehir İstanbul ki bir müslü behadır. Bir sengine yekpare,